I got supplies.
Girdiler bana, girdiler. Ses.
Geliyorum oğlum, bekle.
Öldüm ya. Of. Senin yol kenarına da adam inmiş kanka.
Geliyorum, vuralım şunları. İntikam alalım.
Vuralım oğlum bunları ya.
Ha gelmiş lan o az.
Gelmiş mi?
Gelmiş burada.
Watch out!
Kimse yok şu an o azda.
Ananı.
Nereden lan?
Lan sen nereden geldin?
Marked a location.
Oğlum bunlar var ya.
Arkadaşı kanka bu arada. Diğeri Uaz'a geliyor sana ateş edemedim çocuğa.
Kim bunların anasını?
Mesela main'e geçiyorlar.
Ben pusuyorum. Naklarsam gel bırak şunları.
Geleceğim.
Samet vurursun lan, çatıya çıkacak. Benim umutumu alacak oğlum o.
Evet biliyorum.
Vur oğlum onu. At bunu. Bana bana.
Gel gel Nuri, vuralım şunları. Tek kişi geldi galiba.
Nereden aklıma?
Şeyde Taliban'da da aşağı atladı. Tek kişi geldi galiba. Boğaz'da. Ya da bilmiyorum. Gir ya Taliban'a. Vuralım şunları.
Biri daha sıkıyor M4'üne.
Tamam gir gir Taliban'a gir. Diğer köşesinde evet diğer köşesinde pusuyor.
Sıkıyor lan galiba. Taliban alt katında sıkıyor galiba.
Patlatacağım bunu bekle. Bekle Nuri, patlatacağım.
Bakalım bu.
Odayı patlatacağım bekle. Geldim oğlum. Diğeri nerede?
Watch out!
Hem arkasında can basıyorum.
Abi kapı çalıyor. Anla abi.
Net infosu yok.
Şu iki katlıya şey attım. Oğlum mola attım. Kapı çalıyor.
Koştum.
Adam koşturuyor.
Allah 2-0. Evet. Bitirdiniz mi lan lavukları?
Anasını bile sikeyim.
İçeride.
Abi.
Marco girsene, gir vur bunu ya, gir vur. Tek değil mi o?
Yok yok tek değil tek değil tek değil.
İki değil mi adam?
Tek değil.
İki de vururum yani, elim çok sıcak.
Evet, arkadayım mı kırıktayım mı?
Bekle vuracağım şimdi onu bekle.
Sen naklarsan işte gireriz. Ben nak arıyorum.
Sana en yakın kulübede, en yakın kulübede şu an çocuk.
Gördüm abi gördüm.
O değil, onun yanında. Aynen. Aha.
Tamam giriyor.
Gir gir.
Bir alalım sana.
Az önceki çocuklar. Marco sana yakın kulübede hala var ya, ilk önündeki kulübede.
Hiçbir şey olmaz. Tamam.
Oh shit. Oh, wow, wow.
Bana niye çarp?
Oğlum Samet.
Bir kişi de var galiba. Duruyor, bu da nak yedi.
Tamam. Kırıkta olabilir mi lan bu?
Diğerleri uzak bence. Bir şey söyleyeyim mi? Aynen uzaktan sıkan bunun arkadaşı bile olabilir.
Galiba büyük ihtimalle.
Kilim gelmedi benim de çalmış olabilir.
Yine çekin.
Dur bakayım çek.
Kalmadı galiba ya.
Lan oğlum.
Yok yok, çalması zor.
Sürünüyor dönmüşse.
Ha burada çekeceğim. Nuri bu araçlar ne böyle?
Ananı sikeyim, Galatasaray çizgiden çıkarmış lan.
Furkan nerede?
Çizgiden gol çıkarmış.
Onu. <laughs> Lan korkudan yaptığım hareketlere bak.
Sürme şansını sikeyim lan. <laughs>
Ne yaptı o?
Korkudan araca bindim 3 kere ama vuramadı salak.
Araba iki arabaya da dört kere bindi çıktı ama.
Lan şu aracı çekeceğim diye var ya.
<laughs> Salak oğlum salak.
Ölüyordum az kalsın. Benim aracın tekeri gitmiş ya.
Araba arkamız var. Burada araba duydum yanlış en son.
Nerede yediniz ya?
Yarra vallahi bir şey değil mi? Fena yedik.
Buradaki araba var, bunu alabiliriz.
Ha o çocuğun arabası
Oğlum arkası
Aa doğru da.
sağlam evet.
kaçar.
Kanka araç gitmiyor ki benim. Canıma gidebiliyorsan git.
Beraber çıkın bence, beraber alın onu.
Ben oynarım abi bununla. Benim Milado gider yine.
Gel bakayım.
Sen git git, ben çocuğa bakacağım, çocuk şurada.
<laughs> Gidemiyorum ki amına koyayım. Araba çıkmıyor.
Alan iyi lan, alan siz de acele etmeyin.
O alan da arabayı alacağım.
Kardeşim sen solda ne? Şurada bir tane
Samet orada.
Oyna sonraki alanda turuncuya falan gidebilirsiniz bak beyler.
çocuk var. Onun <clears throat> şey vardı Nuri, o çocuk mark attım yerde tepenin ucunda.
Mahkeme.
Okey.
Şurada yani.
Hatta şimdiden turuncuya gitseniz mi lan? Ölüye yatarsınız. O sonraki alan kesin deneyen olur oraya yani.
Karar ver.
Yok kalın kalın.
Kalalım ya bir tur. Ben bir kahve içeyim bir de.
Geçelim mi? Alan bize abi.
Hadi takılın. Kalın kalın ya.
Kalalım, burayı tutalım ya.
Kendimizi sokup sıkıştıracağım.
Dolarsa da aynen.
Evet. 3 neydim var mı? Var mı?
Samet oraya bu arada kör girebilirler. Sen orayı görecek bir yerde takılabiliyorsan takıl.
Nereye?
Girenden bir tane eksiltirsin en kötü. Ön çukurunu ön çukurunu.
Çukura mı?
Evet.
Takılırım.
Bence orayı görecek yerde takıl. Girerlerse de bir sonraki alanda şeyin olur, anladın mı? Eksiltmiş olursun.
Ha.
Arabam şey olur bu.
Girmişler bile amına koyayım. Ya öldü diye saldım ha.
Nasıl la?
Ben sana bakmadım.
Sıkıntı yok. Onlar sen varsın diye yükselemeyecekler oraya şimdi.
Solla gidiyorum.
Sen düşmemeye bak yeter.
Arkana dikkat et abi. Bak şuralara falan dikkat et.
Bakıyorum bakıyorum.
Drop çift gelmesin.
<clears throat> Orası çıktı zaten. Oradan bana biri attı da çıktı sonra.
O çocuk indi lan galiba aşağı. Evet.
Hatta onlar bu çocuklar bile olabilir ama diyeceğim de görürdüm ya. Onlar olsa.
Ya bunlar değil. Bunlar az önce sana sıkan lavuklar bu.
Ne oldu lan? 2-0 mı oldu?
Ananı s**eyim, 1-1 olmuş.
Lan sizi izliyordum, maçı izlemedim.
1-1 olmuş valla.
Ya bak o çukur dolmuş.
Mesela gol yemişiz oğlum.
Rek galiba benim önüme giren rek.
Ama iptal olabilir. Çocuk eliyle almış lan önüne.
Ya.
Yedi bombayı.
Çok iyi bomba attın ha.
Soluma geldi biri Samet.
Canı bir bunun. Arkadan da mermi yemiş olabilir ha Canaz. Dikkat et soldakini de.
Samet şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel Samet şimdi gel.
Geliyorum ben de bekle, bende 5 bomba var.
Oynadı bana, oynadı bana.
Geri kaç, geri kaç.
Kaçtım kaçtım, bekliyorsun. Yükseldi. Ya yükseldi ama ultra yükseldi. Bomba atabiliyorsan at. Bombası yakağı vardı onların.
Ne geldi, geldiler galiba.
Otur muydu? Yok, yememiş yememiş. Bir bomba atıyor sana. Nice, bir kaldı, bomba atıyor.
Çok iyisin o.
Altındaydı lan biri galiba. Kafamı gördüm. Aa, çiz altına gitti herhalde.
Bomba var mıdır acaba bunda ya?
Bence buraya sokmasaydın kendini ya.
Yok yok, bomba bakmak için geldim.
Ananı sikim, 2-1 oldu lan.
Yediniz mi?
Ohohoho.
Barış mı attı lan?
Attık attık. Barış fena kafa golü atmış amına koyayım.
Ama offside değil mi oğlum? Offside.
Offside mı?
Öyle iptal oldu gibi gördüm ben.
Offside'miş. Offside'miş, offside'miş.
Mesela bir dur amına koyayım, mesaj alandan bağırıyor bir de.
Yo offside değil lan. Başka bir şey verdiler. Neye verdiler amına koyayım?
Önceden foil'e vermişlerdir.
Faul'e vermişler, faul'e. Ama yanlışlıkla ne kafa golü atmış lan. <laughs>
Yanlışlıkla derken Cano yalnız. Onlar daha bir hafta öncesinden hesaplanıyor ya.
Bak başkası Cano başkası olsa tamam derdim de Barış Alper olunca %100 yanlışlıkla amına koyayım.
<laughs>
Sağa doğru kendimi yatırsam mı acaba ya? Lavuklar çünkü yükselecek ya tekrar.
Yatırabilirsin. Bence şuraya doğru hafiftenin, belki bu lavuklarını ayıklarsın. Silah elinde olsun da.
Korkuyorum ne adam çıkacak diye.
Bak kırık kaldı. Kırık kaldı. O çukurda rek kaldı. Bir de bu sağındaki lavuklar kaldı.
Zaten
Hayır!
Kolsuz çocuğu.
Kolsuz.
Kolsuz evladı seni.
Senin anın.
Bay bay yapıyor senin o anan.
Çekisi de bıraktım ha.
Tepemde adam var ya.
Watch out!
Eser görebiliyor musun? Çocuk bug ile geziyor.
Bagi bana geliyor, bagi bana geliyor. Bu buraya geldi kanka.
Marked a location. Marked a location.
Bana kapatlar.
Bana geliyor. Bana geliyor, bana geliyor. Motor yana.
Samet girdiler mi? Geldim ben.
Girdiler girdiler.
Watch out!
Buraya bir kişi girdi kanka.
Sen de. Sende mi hepsi?
Evet evet. Ne?
Helal. Geldim geldim. Arkaya at kendini gel.
Tamam tamam arkadayım. Gel gel.
Benim tarafımdasın.
Beyler
Geldim oğlum.
Abi lobunda bir tane adam var ha.
size geliyor, size geliyor Freddy. Bak motorla geliyor oğlum.
Samet. Vur lan. Bir canı var bu çocuğun.
GS Tor'da geldi ki.
Çıkar bakıyorum.
Geliyorum ya, giriyorum direkt.
Biri burada beyler açık. Baksanıza buna. Açık mı? Adam var abi.
Ne?
GS vurdu 29.
GS'den de ikine kaldım oğlum. Vurun şunları.
Yedi bu biri.
Can basıyorum can
Marsu drop'a attım oğlum ona gel.
Yedi yedi gel.
basıyorum.
Gel oyna gel.
Nako.
Nice adam son bir.
Helal. 3 nak lan GS. Kanka Team 7 de vardı burada.
Arka.
Team 7 de vardı.
Hayır hayır benim baydım başkaydı.
Adam arkadan arka.
Helal. Tam Wolf'u da çektiniz.
Wolfo.
Oğlum ne oynadım lan burayı?
Helal lan Samet. Amına koyayım.
Nice oğlum sana.
Lovunda adam varmış.
O hayır onu var ya ha, o tam sıktığında sen girdin ona.
Tam söylediğinde adamın içine girdim.
Fight olan ULF galiba.
Şöyle bak dolu.
Şey başına sıkan GS'nin oyuncusu ha. On var ya.
Fightlıyor lan fightlıyor.
Marsu dolu ora, dolu, dolu oğlum oraya.
Vurdu birini.
Aa fightlıyorlar fightlıyorlar.
Dolu araba.
Reklam vurdu.
Araba geldi.
Öldürdüm onu. Tamam bitti bitti çocuk boşaldı
Aa bitti lan orası.
Watch out!
Full bitti orası Marsu.
boşaldı boşaldı boşaldı.
Tamam boşaldıysa okey.
Boşaldın mı benim önüm? Bitti mi?
Evet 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 full bitti.
Evet bitti.
Tamam çok iyi. Tam da hover'ım patlamıştı. Oğlum adam var.
Var lan. Diğer çocukların sonuncusu bu.
Başka takım girmiş o zaman.
Diğer çocuk.
Aa.
Helal.
Hani bitmiş lan?
Oğlum Lox o zaman ha Lox ikili çekmiş ama ben bitirdi sandım.
Öyle sandım başta. Marsu direkt sana yatma sesi gelmiş miydi? Çocuğun.
Hayır en sonda geldi.
Oğlum izleyicideyken erkenden duyuluyor ya. Ben erkenden duydum onu tamam sen oraya koşarken.
Hatta ben köprünün üstüne çıkayım mı abi, ne diyor?
Eser bak geldi.
Arabalar geldi lan.
Olabilir. Bizim.
Marsan araba geliyor.
Marso sana geliyorlar.
Arkamıza da geldi.
Hemen götünü sağlama.
Arkamıza da geldi. Samet. Yakın.
Bizi kapatlar. Bize geldiler.
Tekere gitti ne?
Marked a location.
Benzinli. Öldü öldü.
Öldü öldü.
Bize kafa geldi ha.
Cover geliyor.
Üstünde değildi sanki lan, o şeyindeydi.
Geldi. Zıplıyor. Smoke'luyorlar full. Bombalayacaklar.
Çatısında değil. Olabildiğince ölüye yatın, Marso gelecek size.
Eser. Sürün sürün buraya sürün.
Bomba atacak büyük ihtimalle patlayacağım.
Bunlar mı baydı sizin? Uzak mı baydı?
Yok yok uzak oyna.
Burada koydu.
O zaman ayıkmamış olabilir.
Bomba kaç tane Eser, kaç tane bombam var?
4 bombam var 4.
Bana atsana 0 0.
Kafa geldi sessiz.
Bastım. <clears throat> Ya hay ya.
Gel Eser'im gel.
Alan ortasısınız.
Bunlarla aynı takım olabilir Samet bu.
Yok yok değil.
Sanmıyorum hiç sen.
Şurada bomba yemek yeter.
Senin var mı?
Kanka bak şurada smoke bitmeden direkt şu loot'a koş. Kit var. Kitini çok zaten sana bir tane. O loot'tan da çekersin.
Hiç yok. Karton Jetco kanka duruyor hala. Kan evin arkasında. Mavi evin.
Arkadaşım ben şuradan bir yerden hakikaten.
Arkanız fight, arkanız fight.
Onlara götten yedi onu.
Nice. Bomba atabilir mi bu arada oraya?
Çıkıyor çıkıyor Eser.
Bomba yok ki kanka.
İda'nın iki finish'i vardı beyler. İda sildi onları. İda'nın iki finish'i var.
Sol komple çıktı herhalde ya. Tarafından al.
Ne lan? Samet bir öndeki ikilide bile.
Bagi 1007.
Evet ki.
Aynen tam ondaydı. Geldi bak.
Bir de bana oyun kuruyor galiba Samet.
Şimdi kesin bomba vardır. Olmuş.
Gelir mi sana?
Yok önüme ön çukuruma geçtiler kanka. Kilim geldi.
Ben sol tarafı bekleyeceğim çünkü.
Bu tarafa doğru geldiler ha.
Yok yok geri gelmez belki.
Ne oluyor lan?
Ama patlattı onlardan bir kadar.
Şuradan ak var, şuradan ak var. Tek o çocuk ha evin içinde.
Yok yok 2 2. Gitti.
Buyur oğlum.
Ona gördüm onu diğerini.
Nice onu.
Nice lan. O yolun sonuna doğru açarsan diğerini de vurursun.
Şunları bitirek eser.
Sonuncuları kaldı karşıda.
Samet ne yaptın lan?
Sol low'dan oynarsın.
Aslında vurabilirim ya, evet doğru.
Dikkat et gene çok açık pik atma da. Koşuyor bak koşuyor.
Smoklamış geliyor. Çok iyisin lan oğlum.
Nice oğlum.
Onlardan bomba falan smoke alabilsem çok iyi olurdu da.
Çatıya çıksana Eser sen de. Çatıya çıkabiliyorsan çatıya çık üst katlı.
Çıkamam çatıya kanka.
Samet bunun çatısına çıkabiliyorum biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Foot eksik ya foot. Çok hızlı sağındakinin de çatısına çıkabilirsin.
80.
Eserde bakalım ne var. O bayağı kötü çekmişsiniz lan.
Hmm.
3 kişi. Sağımız 2 kişi, biz 2 kişiyiz. Ana ki Eser gel gel.
Ha baydım
Ana kaldı.
Foot'una kaldı.
bunlardan, gel sana oynayalım gel.
İdadan ne kaldı?
Bekle
Smoke at, smoke at.
Kanka
oğlum, acele etme.
Smoke var mı?
acele etmeyin, sakin olun.
Acele etme oğlum, acele etme.
Smoke'suz oynamayın. Bak sizi bekliyor çocuk.
Diğeri en sağda beyler en sağda.
Gel lan sağına.
Gelsene kanka bana.
Eserim smoke at, smoke.
Ah.
Acele etmeyin, birbirinizi şey yaptırmayın.
Hayır smoke lazım, koşacağım ben.
Daha 10 saniye var Samet. İyi smoke yolu yap. Şey yaparsanız girersiniz.
Tam koşma da acele etmene gerek yok.
Alan bir de yavaş gelecek.
Hı hı.
Erken yapmana bile gerek yok smoke yolunu. Bekle istiyorsan.
Ha dur.
Bekle.
Buggy de var aslında Eser, buggy'lerle de oynayabiliriz de.
Yavaş geliyor alan. Bir dakika var.
Kanka çocuğu kaldıramaz kanka rahat rahat. Zaten oynadılar oraya.
Kaç smoke var Samet?
Daha 3 smoke var.
Yok yok.
İlk çıkışını at bir tane daha.
Mesela şu ilk smoke at. Şu ilk smoke. Ben şu buggy çekemiyorum ananı sikeyim. Çekebilir miyim ya da şunu.
Aa öldü. Öldü.
Çatıda lan.
Darkin öldü. Samet smoke at öyle smoke'un içine geç bakalım.
Bir de bir kaldı.
Eser smoke smoke kullan.
Ya yediğim vuruşa bak kanka ya.
En sağda lan Samet.
Arkamda çatıda.
Samet o çocuk sana yükselemez. Darkin İda'dan hiç korkma.
En sağda adam yatmıyor mu?
Ha, gördüm gördüm.
Şimdi.
Normal smoke'unu sola at.
Var oğlum.
Eseri bile alırsın belki.
Smoke yok abi, hepsi hepsi hepsi.
Tamam.
Yok yok alamaz.
Eserde.
Tamam.
Sen de oğlum hadi.
İda sana yükselemez. Ona göre oyna. Putnak yedi.
Ama kaldı lan çocuk. Soldan kaldı soldan.
Çok iyi
Çok
Bakalım onu.
tamam.
iyi. 1 1 1 1 1 1 1 1 kaldı.
İda önünde bir kaldı. 1-1-1 ki. Acele etme.
Bir de açık önünde muhtemelen.
Bu ne be?
Smoke içinde olabilir.
Sola gel.
Smoke
Over'ın oraya girersin.
Gel gel, ölür müyüm?
Ben de onu aldım. Burada birebirsin. Önünde birebir.
kaldırmış da olabilir.
Yo birebir değil. Nice lan.
Çok iyi.
Aslanım benim.
Helal lan Samet.
Bir de çekti ya bir de giderek.
Giderek kili çektim.
He, ben bir de ona çekiyor.
<laughs> Giderek kili çektim valla.
Nice oğlum nice.
I need a weapon.
76 vurmuş çocuğa.
17.
Çok iyi beyler.
You know.